Merhaba sevgili izleyicilerimiz. Yeni bir programla daha sizlerle birlikteyiz. Her zaman olduğu gibi Osman Ünlü hocamız var yanımızda. Yine kendisiyle sohbet edeceğiz ve sizlerin merak ettiği konulardan birini daha soracağız. Hocam, şöyle söyleyenler oluyor zaman zaman. Ya işte insanları rahatsız etmeyelim dinden bahsederek, ne bileyim ibadetlerden bahsederek. Dolayısıyla Bırakalım insanlar kendi halinde yaşasınlar. Ee, hani dini eğitim de vermeye gerek yok o zaman bu durumda. Böyle midir? Yani dinden bahsetmeyelim, kimseye bir şey söylemeyelim, rahatsız etmeyelim, insanları kendi haline bırakalım demek e, uygun bir tavır mıdır, söz müdür? Mustafa Bey, her asırda e, bu şekilde böyle konuşanlar hep olmuş. Söyleyenler hep olmuş. Bizden 400 sene önce yaşamış olan İmam-ı Rabbani Hazretleri de Mektubat isimli kitabında onlara çok güzel bir cevap veriyor. Bu zat buyuruyor ki Allah-u Teala kimseye karışmamasını sevseydi peygamberleri göndermez, dinleri bildirmez, insanları İslam dinine davet etmez ve diğer dinlerin yanlış bozuk olduğunu haber vermezdi ve geçmiş peygamberlere inanmayanları azaplarla helak eylemezdi. Nuh kavmi, Hud kavmi, Lut kavmi. Değil mi? Tarih kitapları yazıyor bunlar. başına bir azap geldi, bir bela evet, geldi. bela geldi. Herkesi kendi haline bırakır, kimseye bir şey emir etmez ve inanmayanlara azap yapmazdı. Böyle bir şey yok. Böyle bir şey yok. Peygamber de gelmezdi o zaman Tabii, değil mi? Peygamber de gelmezdi. Yani, evet. Gereği yok. Gereği o zaman. yok. Yani. Gereği yani ne anlatacak zaman. ki peygamber? Ha. Şimdi nefislerine uyanlar küfürlerini, kafirliklerini gizlemek için efendim niye karışıyorsun canım bırak onu falan filan. Küfürdür bu. Kafirliktir bu. E niye sen böyle konuşuyorsun o zaman? Sen niye konuşuyorsun o zaman? E, Mekke'nin müşrikler de aynı şekilde itiraz ettiler de peygamberimize. Söyleme Karışma bize dediler. Bize karışma dediler. Yani. Hatta dediler ki bizim putlara sen laf etme. Bizim putlara laf etme. Ne biz ister, seni sen verelim. Mekke devlet başkanının başkanı yaparız. Para istersen para veririz. Her şeyi veririz. Yeter ki bizim putlara bir şey deme. Şimdi zamanımızda da öyle değil mi? Adamın putu var. Ha o zaman adam şekil yapmış. Kayadan, taştan, tahtadan yapmış. Şimdi kalbinde. Adam para putu olmuş, sahtekarlık putu olmuş, yalan putu olmuş. Her türlü aynı şekilde Allah Teala men şeyleri kalbine yerleştirip putu olmuş. Ha mücessem olarak yani şekil olarak karşına koymuyor ama adam putperest olmuş. Hatta putperestten daha adi olmuş. Dolayısıyla böyle bir kimseye böyle bir kimseye, yalan söyleme, zina etme, içki içme, haram söyle, yeme dediğin zaman karışma sen. Ne demek karışma? Olur böyle şey. Ve İmam-ı Rabbani Hazretleri buyuruyorlar ki allah Teala Müslümanlara, insanların İslamiyet'i işitmelerine, Müslüman olanlarına mani olan kafirlerle harp etmeyi niçin emir eyledi? Halbuki cihatta kafirler için eziyet ve ölüm olduğu gibi Müslümanlara da vardır. Kur'an-ı Kerim'de Hadis-i şeriflerde cihad için cihad eden devletler ve şehitler için faziletler, meziyetler ne sebepten bildirilmiştir? İslam düşmanlığı yapan zalim krallara saldırmak, onlara sıkıntı vermek ve Allahu Teala'nın bu mahluklarını harap etmek niçin emir olundu? Nitekim insana kendi nefsine düşmanlık etmesini ve nefislerin Allahu Teala düşman olduğunu bildirdi ve nefsiyle cihad etmeyi de cihadı ekber olarak bildirdi. Büyük cihat. Yani. Büyük cihat. Hatta e, Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bir harpten dönerken, Eshab-ı Kerama, e, Buyuruyorlar ki e, küçük cihattan büyük cihada dönüyoruz. E, kinam şaşırıyor. Orada diyor kafirlerle dövüştük. Biz şimdi diyor kendi evlerimize gidiyoruz. Kiminle dövüşeceğiz? Yani. Soruyorlar diyorlar ki yarın sonra bundan muradınız ne? Nefisli cihat buyuruyorlar. Buna cihada ekber denir buyuruyor. Cihad-ı ekber denmiş. allah Teala neden rızasını ve yakınlığını bu cihada bağladı? allah Teala niçin nefisleri kendi başına bırakmadı? Bırak diyor ben istediğim gibi giyineyim, istediğim gibi söyleyeyim, istediğim gibi yapayım. Aa, başkası benim istediğimle ters hareket etmesin. Allah Allah. Bana dokunma diyor. Yollar benim olsun. Herkes açılsın. E Yahut e, da diyor ondan sonra onun nefsi de diyor. Yollar bana olsun. Ne olacak o zaman uğraşacaksın. Herkes nefsine tabi olunca vuruşma kaçınılmaz. E niye dövüşüyorsun o zaman? Bırak o adam da kendi anı yapsın. Adam öldürdü birisi. Ya bırak adam aynı şekilde. Niye karışıyorsun? Adam öldürdü işte. Tamam. Can istemiş öldürmüş. Niye karışıyorsun? Ne hapis cezası veriyorsun? Niye yakalıyorsun? Bırak adamı. Olur mu canım? olur mu da ondan sonra. Demek ki buyuruyor İmam Rabbani Hazretleri bunlar Allah-u Teala'nın düşmanıdırlar. Allah-u Teala nihayetsiz merhametinden dolayı evvela peygamberleri sonra bunların yerine alim, evliya, ulemayı davet edici gönderdi. Bunların dilleri ve kalemleriyle sevaplarını ve azaplarını bildirerek özrü ve bahaneye yol bırakmadı. allah Teala isteseydi herkesi doğru yola iletir cennete sokardı. Fakat ezelde cehennemi doldurmak istediği Allah-u Teala'nın büyüklüğünü anlayabilen ona sebebini soramaz. Peygamber'e tabi olan insanları davet etmekte ve emr maruf nehi münker etmekte de tabi olur. Azın kafirler Allah-u Teala'nın düşmanı olmasaydı buğdu fillah farz olmazdı. Netice olarak İmam Rabbani Hazretleri'nde buyurdukları gibi efendim işte bizi kendi halimize bırakın. Kimse bize bir şey demesin. Kimse bir şey bize anlatmasın. Şey bile öyle. Ya çocukların kafasını zaman zaman gazeteleri şeyleri geçiyor yani 400 sene evet, önce evet. vardı bugün de aynısı var yani örümcek kafalı insanlar. Çocukların kafasını niye dolduruyorsunuz falan. Genellikle biz çocukluğumuzdan itibaren gerici, örümcek kafalı Fakat sonra büyüdük ve aynı şekilde kitapları oku, okumaya başlayınca baktı ki bunları söyleyenlerin hepsi geri kafalı ve örümcek <laughs> kafalı. Baktım öyle. Geri kafalı ve örümcek kafalı. Kimseye bir şey söylememeli. E, sen niye söylüyorsun o zaman arkadaşım? O zaman denk yalan söylüyorsun. Kendi nefsine, kafirliğine, kafirliğine mani olan şeylere karşı söylüyorsun. Dolayısıyla kendi nefsine ağır bir şey söylediği zaman da hemen taarruza geçiyorsun, hücuma geçiyorsun. Bir hadis-i şerifte ibadetlerin eftali, Müslümanları Müslüman oldukları için sevmek, kafirleri de kafir oldukları için sevmemektir. Yani hukbullah, buğdu fillah'tır. Peki efendim, çok teşekkür ediyoruz. Sevgili izleyicilerimiz, Osman Ünlü hocamızdan önemli bir konuda bilgiler aldık. Bir sonraki programda yine beraber olacağız. Başka bir konuyu sormak üzere. Şimdilik hoşçakalınız.